Arkadaşlar böyle bir oyunu deniyorum. Oyunun ismi The Survey. Chat'e yazıyorum. Chat yokmuş. Hemen başlayalım. Araştırmaya başlamak mı? Evet. Dur, ses açık mı? Açık. Tamam. Tamam, başlasın. <clears throat> İyi bir gün geçiriyor musun? Evet. Hadi. Heh. Etrafına baktın mı? Evet. Çevrenizi biliyor musunuz? Evet diyelim. Hayır değilsin nerede? Hayır bilmiyorsun demem ben. Oha, yemin et. Nerede olduğunu biliyor musun? Evet. Lütfen merak. Kalp hastalığınız var mı? Hayır. Panik atak mı geçirdik? Evet. Tanrı'ya inanıyor musun? Evet. Evet. Bu soruyu ücretsiz olarak cevaplamak mı olarak mı cevaplıyorsun? Evet. Evet. Eminim. Odanda rahat hissediyor musun? Evet. Hayır. Evet. Ne zaman öleceğini hiç merak ettim mi? Evet. O açık kapıdan korkuyor musun? Hayır. Etrafına baktın mı? Evet. Düşmanların var mı? Hayır. Aniden kaybolsaydın seni arayan bilir miydi? Hayır. Yalnız mısın? Evet. Pencerelerden dışarı baktın mı? Hayır. Evet diyelim. Duymaz.
Dur. Kesin bir şey çıkacak abi. Ha gene çıktı bak. Ah! Arkamda duran kişiyi tanıyor musun? Evet. Rahatlamayacağım. Hayır. Hayır diyormuşum. Evet, korkuttu. Artık yalnız mısın? Evet. Hep yalnızım zaten. Kurmuş aldım. Odanda bir kişi olduğuna inanıyor musun? Evet. Bu senin için yeterli mi? Hayır. Video uzun sürsün diye yapıyorum ben böyle. Anketi şimdi bitirmek istiyor musun? Hayır. Ne diyorsun orada, real mi yazıyordu? Evet. Emin olmak için bir kez daha soracağım. Sorma. Gerçekten anketi hayır. İyi seçim. Ne sandın? O zaman anket devam edecek. Evet. Yemin et. Hayır dedim. Doğru dedi. Onun yüzünden nitelikli değilsin. Ne alaka? Anket şimdi sonlanacak. Bu kadar mıydı? Tamam. Bu ne? Bu ne? Burada bitiyor galiba şurada. Bu ne? Oturuyor mu burada? Çay, kahve getirin de içelim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.